Şahin Usta kolay gelsin.
Hoş geldiniz abi. Teşekkür ederim.
Ne yapıyorsunuz?
Şu an bir müşterimize nohutsuz, nohut istemeden nohutsuz pilav hazırlıyoruz. Bir müşterimize de nohutlu pilav hazırlıyoruz.
Pilavları kendiniz yapıyorsunuz.
Pilavları kendim yapıyorum. Sabahleyin sabah saat 7'de pilavı içeride yapmaya başlıyorum. Sabah saat 9'da pilavım hazır arabada. 9'da hazır bir şekilde yemeğe hazır.
Günlük ne kadar yapıyorsun pilav?
Günlük ortalama 25 kilo yapıyorum.
25 kilo.
Evet. 25 kilo ham pirinç yapıyorum.
25 kilo ham pirinç de ortalama 50 kiloyu buluyor.
50 kiloyu buluyor. Aynen ortalama 30-35 kiloyu buluyor. Pirincin kalitesine göre tabii.
Burada da buz gibi ayran.
Tabii ayransız.
Ayranı köy yoğurdunda mı yapıyorsun?
Köy yoğurdu, mayalanmış yoğurt. Biz kapalı ayran kullanmıyoruz sağlık açısından. Çünkü dolaplarda kaç gün kaldığı belli olmuyor. Bazen çocuklu aileler geliyor, çocuklarına istiyor. Ondan ötürü de biz açık ayran tercih ediyoruz. Günlük yapıyoruz, tüketiyoruz.
Bu pilavımız ne kadar oluyor bu şekilde?
Bu 50 TL.
50 TL.
Evet. Ben baharat ister misin? Baharat. Baharat. Paketimiz hazır.
Teşekkür ederim Şahin Bey.
Afiyet olsun.
Şahin Ustam yeriniz nerede?
Adana Mısır Çarşısı'nda kasapların arka sokağındayız.
Kolay gelsin, bereketli olsun.
Abi hoş geldin.
Boğaz var mı? Nerede ki? Tokçulara.
Nereye abi?
Tokçulara gönder. Mahmut Tokçular.
Tavukçu.
Tokçular.
Tamam abi.
Ne ayran gönder.
Ufağından mı yapayım dayım, büyüğünden mi?
Normal ya. Ama sabah kim yaptı bunu?
Tamam abi.
Tamam, güzel bir şey yap usta.
Tamam, görüşürüz.
İçeride haşladığımız tavuklar da geldi.
Evet.
Pilav değil, tavuk oldu.
Yani bazı müşterilerimiz de tek tük böyle tavuklarımızın boğazlarını istiyorlar. İkracan ediyoruz. Ne? Bizim ayran şişemiz hiç kullanılmamış, sıfır ambalajında halen. Paket yapmak isteyenlere bu şişelerden kullanıyoruz. Plastik kaplarımız da burada. Tek seferlik kullanımlar. Aynı şekilde plastik bardaklarımız da, bütün ambalaj çeşitlerimiz var. Hiçbir şeyi iki sefer kullanmıyoruz. Tek seferliğe mahsus.
Hijyene dikkat ediyoruz diyorsun.
Tabii ki hijyene dikkat ediyoruz. Mecburen temizlik bizim için çok önemli.
Eline sağlık Şahin Usta.
Afiyet olsun. Herkesi burada bekliyoruz. Adana'mız çarşısında, kasapların bir arka sokağında, Ganyan Bayı'nın bitişinde herkesi burada bekleriz.